Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P H P string fonksiyonlarını göreceğiz. İlk olarak bilgisayarımıza oturum açıyoruz. Ana kullanıcı olarak gireceğiz. Şifremizi yazıyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra işletim sistemimiz açılıyor. İşletim sistemimiz hazır. İlk olarak uygulamamızı tanıtmak istiyorum size. Uygulamamız JEdit uygulaması. Bu uygulamaya sahip olabilmek için Ubuntu Yazılım Merkezi'ni açıyoruz. Açtıktan sonra buradan programlama kategorisine geliyoruz. Burada yığınla program var. Bunların hepsi programlama ile ilgili ve hepsi tamamen ücretsiz. Biz buradan JEdit'i seçtik. JEdit'i seçtik ve ok tuşuna tıklayarak yükleme yaptık. Biz şu anda program yüklü olduğu için kaldır seçeneği var. Programı yüklemeden önce ise yükle seçeneği vardı. Yükleyi tıkladığımız zaman program otomatik olarak kuruluyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu kadar basit. Uygulamamızı uygulamalar kategorisinden JEdit ile çağırıyoruz. Programımız çok hızlı bir şekilde başlıyor. Başlangıçta günün günün mesajını veriyor bilgilendirici olarak. İsterseniz okuyabilirsiniz, isterseniz tipleri gösterilmesini engelleyebilirsiniz buradaki seçenek kutusunu kaldırarak. Close tıklıyorum, kapatıyorum. İlk olarak bir tane dosya oluşturacağız. Dosyamızı oluşturduk. Dosyamızı kaydedelim. Save diyorum. Dosyamızı dosyamızı Apache server'ımızdaki htdocs'ların içine koyacağız. Apache server'ımızı biz LAMP ile kurmuştuk. Apache Friends'ten indirdiğimiz. Siz kendi bilgisayarınızdaki ana htdocs dizinini bulacaksınız. Biz burada H T M L temel eğitimi diye bir dizin oluşturduk. Bu dizine girdiğimiz zaman şu anda dosyamızı kaydedebiliriz. Dosyamızı dosyamızın ismini P H P string fonks-, string fonksiyonları nokta P H P olarak seçiyoruz ve kaydediyoruz. Hemen ilk denememizi yapalım. Bir tane yorum yapalım. R C eğitim ile P H P temel eğitimi diyelim. Alt satıra geçip ikinci bölüm string Fonksiyonları. Echo ile bir deneme yapalım. String fonksiyonları deneme diyelim. Daha sonra da daha sonra da P H P etiketimizi kapatalım. Şimdi Firefox tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımız bize en son kullandığımız dört tane, beş tane sayfayı açtı direkt. Sitemize ulaşmak için localhost'a geliyorum. Localhost'tan da P H P temel eğitimine tıklıyorum. Evet. Localhost'um şu anda çalışmıyor. Localhost'umu daki server'ımı başlatmam gerekiyor. Bunun için terminale geliyorum. Evet, terminale geldikten sonra opt lamp bölü lamp diyorum. Daha sonra da boşluk verip start diyorum. Bu şekilde server'ımızı çalıştırıyoruz. Server'ımızı çalıştırdıktan sonra starting XAMPP for Linux dedi. Apache'nin, MySQL'in hepsinin çalıştığını belirtti. Şimdi tekrardan localhost'umuzu açarsak bize kimlik doğrulaması soruyor. Biz bunu kendimiz bilerek yaptık. İstemezseniz bu kimlik doğrulamasını yapmazsınız. Varsayılan kullanıcı adı lamp. Biz şifremizde bir iki üç dört beş verdik. Tamam diyorum. Tamam dediğim anda localhost'uma giriş yaptık. Localhost'umuza giriş yaptıktan sonra P H P temel eğitimine tıklıyoruz. Daha sonra da string fonksiyon fonksiyonları nokta P H P sayfamızı açıyoruz. Sayfa bulunamadı dedi. Tire yapacakmışız alt çizgi yerine. Gördüğünüz gibi string fonksiyonları deneme olarak sayfamız karşımıza çıktı. Kodlamasıyla ilgili düzenlemeyi yapalım bu arada. Ka- kodlamasını Unicode'a çevirelim. String fonksiyonları deneme olarak localhost'umuzda P H P çalışmakta. Bir sonraki derste fonksiyonlara deva- giriş yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi JEdit programımızı tekrar açıyorum ve çalışmaya başlıyoruz. Birinci fonksiyonumuz birinci fonksiyonumuz string length fonksiyonu. Bu fonksiyon bir string'in uzunluğunu veriyor.
Hemen uygulamasına geçersek bir tane string yazıyorum. Dollar string diyorum. Daha sonra R C eğitim ile Linux üzerinde P H P temel eğitimi diyorum. String'imi kapatıyorum. Daha sonra da echo komutu yapıyorum. Echo diyorum. String uzunluğu diyorum. Nokta diyorum. Bundan önce de string uzunluğu diye bir değişken atacağım. Değişken oluşturuyorum. Uzunluğu. Bunu da string length fonksiyonuyla içine string'i vererekten atamasını tamamlamış olacağım. Şimdi fonksiyonun çalışması şöyle. String length diyoruz. İçine string'i gönderiyoruz. Bu fonksiyon buradaki karakter sayısını verecek. Verilen karakter sayısı da bizim string uzunluğu değişkenimize eklenmiş oluyor. Biz burada string uzunluğu dedikten sonra değişkeni içine kopyalıyoruz. Daha sonra da çift tırnakla kapatıyoruz. Şimdi sayfamıza gelip sayfamızı yenilersek string uzunluğu kırk dokuz dedi. Buradaki karakter sayısını verdi. Tek tek sayarsanız kırk dokuz olduğunu görebilirsiniz. Deneme sayfasını, deneme satırını yok edelim. Birinci fonksiyonumuz dedik. Bu arada da view'den line numbers'ı aktifleştirelim. Kaçıncı satırda olduğumuzu görelim. Gördüğünüz gibi string length fonksiyonumuz bu şekilde çalışıyor. String length fonksiyonu nerede kullanabilirsiniz? String length fonksiyonunuzun en çok kullanacağınız yeri kullanıcı adı ve parolaların uzunluğunu belirtmekte. Uzunluğunu, uzunluğunu kontrol etmekte. Örneğin altı ile on iki karakter arasında kullanıcı adına izin veriyorsanız ya da en az altı, en fazla on iki karakter şifreye izin veriyorsanız bunları string length ile stringleri alıp text kutularından uzunluklarına bakaraktan değerlendirebilirsiniz. Evet, bu dersimizde string length fonksiyonunu gördük. Bir sonraki dersimizde bir diğer fonksiyonumuzu göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Arkadaşlar, ikinci fonksiyonumuz İkinci fonksiyonumuz dedik. Şimdi bir tane fonksiyon oluşturacağım. Kendim fonksiyon tanımlayacağım. Bunu yine üste alıyorum. Satır ekleme fonksiyonu diyorum. Function yazıyorum. Daha sonra N L B R N L diyorum. Fonksiyonumun ismini oluşturuyorum. Daha sonra da süslü parantezleri açıyorum. Burada bir echo yapıyorum. Echo dedikten sonra bir satır atlama etiketi koyuyorum. Bu şekilde N L ile çağırdığımız zaman alt satıra geçecek. Birinci fonksiyonumuzun sonunda bir N L ile alt satıra geçiyorum. Şimdi ikinci fonksiyonumuz trim fonksiyonu. Bu fonksiyon string'in başındaki ve sonundaki boşlukları siliyor. Değer olarak da geri kalan string'i döndürüyor. Başındaki sonundaki boşluklar neler? Örneğin boşluk işareti, tab'a bastığım zamanki işaret, alt satır, yeni satır gibi karakterler. Bunların hepsini temizliyor. Bir tane örnek string yapacağız. String diyorum. String dedikten sonra bir, iki, üç, dört, beş boşluk bırakıyorum. Sonra trim fonksiyonu deneme diyorum. Sonuna da bir, iki, üç, dört, beş boşluk bırakıyorum. Daha sonra tab'a basıyorum. Daha sonra da tırnak işaretiyle kapatıyorum. Echo ile de string'imi yazdırıyorum. Dollar string diyorum. Dolar string dedikten sonra noktalı virgülümü koyuyorum. Altıda bir N L B R koyuyorum. N L koyuyorum. N L fonksiyonu çağırıyorum daha doğrusu. Ve sayfamı tarayıcıda iz-, ön izleme yapıyorum. İlk olarak ilk fonksiyonumuzu gösterdi. String uzunluğu kırk dokuz dedi. Daha sonra da trimle baştaki sondaki boşlukları yok etti. Şimdi trimsiz bu işlemi yaparsak, biz trim'i kullanmadık gerçi. Baştaki sondaki boşlukları direkt aldı. Burada fark etmeyebilir ama text kutusundan database'e değer aldığınız zaman bu böyle olmayacaktır. Bizim H T M L'in özelliği olarak baştaki sondaki boşlukları yok ediyor. Fakat database'e veri aldığınızı düşünürsek bu işlemi gerçekleştirmeyecek. Biz Kullanımı şöyle gösterelim. Trim diyelim. Stringimizi direkt fonksiyonun içine yazıyoruz. Evet, içine yazdığımız fonksiyonun başındaki sonundaki boşluklarını yok ediyor. Şimdi sayfayı kaynağını göster dersek gördüğünüz gibi başta sonda boşluklar var. Sayfamıza tekrar gelirsek trim dedik. Baştaki sondaki boşlukları sildi. Evet, bunun doğru olduğunu göstermek için tekrar sayfa kaynağına bakıyorum. Sayfa kaynağına gelip baktığınız zaman başta ve sonda boşluk olmadığını görüyorsunuz. Şimdi tekrardan trim'i iptal ediyorum. Tekrardan sayfamı kontrol F beş ile yeniliyorum. Kaynağını göster diyorum. Boşluklar şu anda mevcut. Biz sayfaya baktığımız zaman bunları göremiyoruz. Çünkü H T M L beyaz boşlukları ya da boşlukları yok ediyor. Sadece yazıyı bize veriyor. Gördüğünüz gibi trim fonksiyonu da bu şekilde çalışıyor. Bir sonraki derste üçüncü fonksiyonumuzu göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Arkadaşlar, üçüncü fonksiyonumuzdayız. Fonksiyon diyorum. Üçüncü fonksiyonumuz ltrim fonksiyonu. Bu fonksiyon string string'in başındaki boşlukları alıyor. Şimdi yukarıdaki örneğimizi direkt kopyalayacağım. Buradaki trim yerine left trim yapacağım. Gördüğünüz gibi sağda ve solda boşluklar var. Sağda ve solda boşluklar var. Soldaki boşluğu alacak, sağdaki boşluk kalacak. Şimdi sayfamızı yenilersek e, design görünümünde normal tarayıcıda bir fark yok. Fakat kaynağı göster dersek soldaki boşlukların yok edildiğini, sağdaki boşlukların ise kaldığını görebiliriz. Bu da left trim fonksiyonu. Dördüncü fonksiyonumuzda sağdaki boşlukları alıyor. Dördüncü fonksiyonumuz diyorum. Fonksiyon. Bu fonksiyonda C H O P ile yazılıyor. Artık nasıl derseniz chop diyebilirsiniz, cop diyebilirsiniz. Bu fonksiyon string'in sonundaki boş, Boşlukları alıyor dedik. Bunu da yukarıdan kopyalayalım. Trim yerine de chop diyelim. Yukarıya da trim yazısını chop'la değiştirelim. Sayfamızı yenilersek, chop ve kaynağına bakarsak soldaki boşlukların durduğunu, sağdaki boşlukların ise yok edildiğini görebiliriz. Chop fonksiyonu da bu şekilde çalışıyor. Evet, boşluklarla ilgili fonksiyonlarımızı görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde bir başka fonksiyonu göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Beşinci fonksiyonumuza geldik. Beşinci fonksiyonumuz string to upper fonksiyonu. String str to upper diye yazılıyor. Küçük harfleri büyük harfe dönüştürüyor string'deki fonksiyon. Küçük harfleri büyük harfe dönüştürür. Evet, yine bir tane string yazalım. Değişken yapalım. Bu yazı tamamen küçük harflerden oluşmaktadır diyelim. Ve daha sonra bunu string to upper fonksiyonunun içinden geçirelim. String to upper diyorum. Daha sonra da değişkenimizi gönderiyoruz. String to upper'ı parametre olarak string to upper fonksiyonuna gönderdik. Hatalı yazdığımız için rengi doğru olmadı. Yeşil renkten do şu anda fonksiyonumuzu doğru yazdık. Ee, bu fonksiyon string döndürüyor. Döndürdü, geri gelen string'i de yine string değişkenine atıyoruz. Bu şekilde string değişkenimizin değerini değiştirmiş oluyoruz. İsterseniz farklı değişkene de atayabilirsiniz. Echo diyorum. Echo dedikten sonra dolar string diyorum. Bir tane de N L fonksiyonu çağırıyorum ve tarayıcıda deneme yapıyorum. Gördüğünüz gibi küçük harfler tamamen büyük harflere dönüştü. Fakat Türkçe karakterlerde problem çıktı. Bu şekilde fonksiyon küçük harfleri büyük harflere dönüştürüyor.
Bir sonraki fonksiyonumuz da bu fonksiyonun tam tersi, string to lower. Buna altıncı fonksiyon diyelim. String to lower. Parantez açıp kapatalım. Yukarıda da unutmuşuz. Parantezlerini açıp kapatalım. Bu fonksiyon büyük harfleri küçük harflere dönüştürür. Yukarıdaki örneği kopyalayalım ve yazıyı büyük harflerle yazalım. Bu yazı büyük büyük harflerle yazılmıştır. İngilizce karakter kullandım sorun yaşamak için. String to upper'ı da string to lowercase lower dedim. Upper C S S'teki uppercase, lower'da C S S'teki lowercase'ten aklınızda kalabilir. Lower küçük harf, upper'da büyük harfi temsil ediyor. Şimdi tekrar sayfamızı tarayıcıda bakarsak küçük harflere dönüştürüldüğünü görüyoruz. Sadece Türkçe karakterlerde farklılık oluştu. Türkçe karakterle yazdıklarımız dönüştürülmedi. Bu şekilde string to upper, string to lower fonksiyonlarını görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu dersimizde diğer fonksiyonlarımıza devam edeceğiz. Yedinci fonksiyon diyorum. Yedinci fonksiyon fonksiyon fonksiyonumuz ise U C first adını taşıyor. U C first fonksiyonu da kelimenin ilk harflerini büyütüyor. Fonksiyon string'teki kelimelerin ilk harflerini büyütüyor. Yazıları tabii ki büyütmeyecek. Yine dolar string diyorum. R diyorum. C diyorum. Küçük harflerle egitim diyorum. İle Linux üzerinde eğitim diyorum. E'yi küçük yaptım. U'yu da küçük yapalım. L'yi de küçük yapalım. String'imiz bu şekilde. Daha sonra da string'imizi U C first fonksiyonuyla değiştirelim. String diyorum yine. Echo ile de yazdıralım. Geri dönen string'i. String diyorum. Altına da bir N L fonksiyonu çağırıyorum. Şimdi sayfamızı yenilersek birinci harfin büyük yapıldığını göreceğiz. Burada hatalı tanım yaptık. Bu fonksiyon string'deki ilk kelimenin diyecektik. İlk kelimenin bu kısmı bu kısmı olmayacak. Bir başka fonksiyonla karıştırdım bir an. İlk kelim ilk kelimenin ilk harfini büyütür diyeceğiz. Gördüğünüz gibi küçük harfleri büyük harfe dönüştürdü. Şimdi aynı fonksiyonun U C words var. Orada da tüm kelimeleri büyütecek. Kopyalıyorum, tekrar yapıştırıyorum. sekizinci fonksiyon diyorum. U C words. Burada ise ilk harflerini büyütür diyeceğiz. Şimdi ise doğru işlemi yapacak. U C words dedik. Sayfayı yenilersek birinci kelimelerin teker teker büyütüldüğünü görüyoruz. Sadece Türkçe olan I harfi hariç. Bakalım. Türkçe olan i'yi büyütmedi. Görünümü karakter kodlaması Unicode'u alırsam nasıl bir şey var? Orada da bir şey değişmedi. Gördüğünüz gibi ilk harflerini büyüttü. Bu şekilde de U C words ve U C first fonksiyonlarını öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde yine fonksiyonlara devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.